Şöyle bir soru sorayım sana Çetin Hocam. Normalde biz bu işçi emeklisi ve memur emeklisinin başına engelli koyduğumuz zaman yani engelli işçi emeklisi ve engelli memur emeklisi yani bunların alacağı rakamlar nasıl oluyor emeklilikte?
Şimdi hocam şöyle işçi emeklisiyle memur emeklisini iki kısımda ele alalım biz bunu anlatırken. Şimdi normalde memur emeklisi emekli olduktan sonra taban aylıktan hesaplanan maaşa göre emekli maaş alır.
Hı hı.
Yani normalde 30 bin TL'lik bir memur maaş alan birey emekli olduğunda bugünün şartlarında 15 bin 14 bin bandında bir maaş alacak. Engelli bireyler de aynı şekilde, yani engelli memur emeklileri de aynı şekilde bu maaşı alacak.
Hı hı.
Gelelim işçi emeklisine. Şimdi işçi emeklisi, kamu işçisi ve normal özel sektör işçisi olarak ikiye ayıracağız burada. Eğer ki bir kişi kamu işçiliğinden emekli ise o emekli olduğu dönemde aldığı maaşın aynısını alıyor. Yani 30 bin lira alıyorsa işçi emeklisi de 30 bin lira alıyor. Bu SGK emeklisi için geçerli değil.
Hı hı.
Nedeni ise SGK emeklileri, yani Bağkur ve SGK emeklileri yatırdıkları prim gününe göre hesaplanıyor. Yani asgari ücretten bir prim günü hesaplanırsa veya Bağkur üzerinde kendi yatırdığı paradan hesaplarsa o seviyede maaş alıyor. Ama kamu işçisi öyle değil işte. Kamuda görevli olan işçiler o ay, yani emekli olduğu ay hangi maaşı alıyorsa onun aynısını da emekli maaşı olarak alıyor. Genelde ben arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Hani bazen işçi de aynı mı ya da memur mu aynı diyor. Bazen arkadaşlarımız, engelli vatandaşlarımız bunu soruyor. Ben açık söyleyeyim. Ben işçi kadrosunun daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim burada. Çünkü neden? 657 kadrosundan memur olan bir kişi emekli olduğunda aylıklar yarı yarıya düşüyor neredeyse. Ama işçi kadrosunda böyle bir düşme yok.
Hı hı. Evet, seyyanen zam sosyal yardımlarda geçerli mi? Eğer olursa demiş Mertcan.
Yok hocam, seyyan zam sosyal yardımları etkilemiyor. Çünkü bu seyyan zam sadece emekli olan veya çalışan kesime verildiği için meclisten ayrı bir kararnameyle onaylanması gerekiyor. Çünkü bunun örneğini memur maaşlarına yapılan Temmuz ayında zamda gördük. Temmuz 15'te memur emeklilerine ve memurlara verilen zama ek olarak meclis karar aldı. Yaklaşık bir 10 gün sonra da o 8 binlerlik TL hesaplara yattı. Ama bu kök maaşlara yansımıyor hocam. Yani onu da söyleyeyim.
Hı hı. Tamam, tamam.